Got a little time on my hands like a wristwatch. I don't got time for the breaks and the pit stop. Race through the gridlock, take it like Chris Rock. Right to the chin, still win.
Selam dostum, YouTube kanalıma hoş geldin. Emek abi bu videoda ne anlatacaksın, ne işleyeceğiz? Öncelikle bu video çok önemli. Neden? Çünkü bana gelen 100 tane mesaj var. Emek abi ben edebiyat çalışmaya yeni başladım. Emek abi çok mu geç kaldım? Emek abi en önemli konular nelerdir? Ben nelere çalışırsam çok fazla soru yakalayabilirim gibi sorular geliyor. Öncelikle Can, bu iyi bir yöntem değil. Ben senin yerinde olsam edebiyatın tamamına çalışırım. Ama sen illa konu seçmek istiyorsan ben sana hemen hangi konudan daha çok soru çıkıyor söyleyeyim ve bu videoda şunun cevabını bulalım. AYT Edebiyat'taki en önemli 3 konu. Emek abi en önemli 3 konudan kastın en çok soru çıkan mı? Evet. Ve bunlar gerçekten çalıştığın zaman yapabileceğin konular. O yüzden edebiyata yeni başladıysan, çok vaktinin olmadığını düşünüyorsan en azından bu konulardan başlayabilirsin. Ama baştan söylüyorum, ben bu yöntemi önermiyorum. Ben senin yerinde olsam en baştan en sona kadar tüm edebiyatı çalışırım. Ama hayır ya, ben en çok soru çıkan yerlerden çalışmak istiyorum diyorsan da hadi gel o zaman 2022'de 2023'te en çok hangi konulardan soru çıkmış bunları bir inceleyelim beraber. Can bak, elimde şu an liste, beraber bakalım. Sözcük ve söz gruplarında anlamdan 2023'te bir tane çıkmış, 2022'de bir tane çıkmış. Cümlede anlamdan yine bir tane bir tane çıkmış. Parçada anlamdan 4 tane 4 tane çıkmış. Hem 2023'te hem 2022'de parçada anlamdan 4 tane soru çıkmış. Demek ki sen zaten paragraf çözüyorsan, zaten TYT Türkçe'ye çalışıyorsan edebiyattaki 4-5 soruyu zaten kolaylıkla en baştan yapabiliyorsun. Bak bu cebimizde. O yüzden bu konuyla ilgili çok fazla konuşmayacağım. Gel gel gel. Şiir bilgisinden 2023'te 3 tane çıkmış, 2022'de 2 tane çıkmış. Emek abi o zaman şunu diyebilir miyiz? Şiir bilgisi gerçekten önemli bir konu. Evet. Ben senin yerinde olsam Can, mutlaka şiir bilgisine ve şiir bilgisine ek olarak da söz sanatlarına, yani edebi sanatlara mutlaka yer veririm. Çalışma programıma mutlaka dahil ederim. Çünkü bak hem şiir bilgisinden hem de söz sanatlarından her sene mutlaka soru çıkıyor. Ve bu soru sayısı hep birin üstünde. 2-3 tane soruyorlar. O yüzden bak ben senin yerinde olsam şiir bilgisine mutlaka çalışırım. Emek abi edebi sanatlar dedin. 2023'te bir tane çıkmış, 2022'de 2 tane çıkmış. Belli mi olur? Belki bu sene bir iki tane sorarlar. Yani edebi sanatlar ve şiir bilgisine çalışırsan belki de bu sene 4 ya da 5 tane soruyu buralardan halledersin, yollarsın. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ve geçiş dönemi. 2023'te soru gelmedi ama 2022'de soru geldi. Belli mi olur? 2024'te belki bir soru da buradan çıkar. Sonra halk edebiyatından 2 soru çıkmış 2023'te, 2022'de bir tane soru çıkmış. O zaman Emek abi ben halk edebiyatının da üstüne düşeyim mi? Düşeceğim. En az 2 tane soru da halk edebiyatından var. Peki Emek abi divan edebiyatı 2023'te 5 soru çıkmış. 2022'de 5 soru çıkmış. O zaman demek ki en önemli birinci konumuzu bulduk mu? Bulduk. En önemli 3 konudan bir tanesi neymiş? Divan edebiyatıymış. Divan edebiyatı ilk başta öğrencilere zor geliyor. İşte çok fazla yabancı kelime var, çalışması zor. İşte beyit var, onların tahlilleri var, işte bilmediğimiz kelimeler var, Arapça, Farsça bir şeyler falan var. Can, yemin ederim divan edebiyatına doğru düzgün çalışıp da yapamayan öğrenci görmedim. Divan edebiyatı çok basittir. Zaten sorulardan iki tanesi kesin sanatçı, yazar, eser sorusu. Yani adamın yüzyılını biliyorsun, adamı biliyorsun, eserini biliyorsun. Tak işaretleyip geçiyorsun. Divan edebiyatı full tekrar, genel tekrar videomu izleyebilirsin. 100.000 olmak üzere. Gerçekten o videoya çok fazla bir ilgi var. Buradan da tekrardan çok teşekkür ederim. Sınava yakın yenisini de çekeceğim. Geçen dönem çekmiştim. Ona da bir bakabilirsin. Divan edebiyatından 5 soru çıkmış. Bir önceki senede 5 soru çıkmış. Bu senede 5-6 tane soru divan edebiyatından ben şahsım adına bekliyorum. O zaman AYT edebiyat en önemli 3 konudan birincisi neymiş? Divan edebiyatı. Peki Emek abi devam edelim. Tanzimat dönemi bir tane 2023'te çıkmış, bir tane 2022'de çıkmış. Demek ki 2024'te de bir tane soru bekleyebiliriz. Servet-i Fünun yine 1-1. Milli Edebiyat 1-1. Aa Emek abi Cumhuriyet dönemi. Bak 2023'te 2 tane çıkmış, 2022'de 3 tane çıkmış. Benim içime doğuyor. Bu sene en az 3 tane ya da 4 tane Cumhuriyet döneminden soru göreceğiz. Neden? Çünkü 2023'te biliyorsun olağanüstü durumlar vardı. Zaten Cumhuriyet'e çok fazla yer vermemişlerdi. Bu sene gerçekten Cumhuriyet'ten en az 3 tane soru görmeyi bekliyorum, umuyorum. O zaman Emek abi AYT Edebiyat en önemli 3 konudan ikincisi de neymiş? Cumhuriyet dönemiymiş. O zaman divan edebiyatına ve Cumhuriyet dönemine çok iyi çalışıyorsun değil mi? Aynen öyle. İşte Tanzimat'tır, Servet-i Fünun'dur, Milli Edebiyattır. Buralardan da 1-1-1 gelse 3 soru da buradan gelir. Toplam o konulardan da 2-3 tane soru mutlaka gelir. Tanzimat'tan, Servet-i Fünun'dan sanatçılara çalışabilirsin. Dönem özelliklerine çalışabilirsin. Roman özetlerine, eser içeriklerine çalışabilirsin. Genelde oralardan böyle sormayı çok seviyorlar. Son olarak Batı Edebiyatı akımları her sene mutlaka bir tane soru gelir. 22'de, 23'te, 21'de, 20'de, 19'da, 18'de her sene bir tane mutlaka sormuşlar ve hep 24. soruya denk getirmişler. Ben senin yerinde olsam Batı Edebiyatı akımlarından da mutlaka bir soru olduğunu bilirim. Bu konuya da çalışırım. Peki Emek abi bizim en önemli 3. konumuz ne? Şiir bilgisi ve edebi sanatlar. O zaman Can şunu söyleyebilir miyiz? Divan edebiyatı, Cumhuriyet dönemi, şiir bilgisi ve söz sanatı. Aslında 4 konu olmuş oldu ama ben şiir bilgisiyle işte söz sanatlarını birleştirmeyi seviyorum. Çünkü genelde şiir veriyorlar. Şiirdeki söz sanatını soruyorlar. Yani söz sanatı sorarken de senin birazcık şiir bilgini yokluyorlar. O yüzden ben senin yerinde olsam Can, eğer çok vaktim yok, benim çok soru çözmem gerekiyor. En çok soru nereden çıkıyor Emek abi diyorsan Ne olur artık bana mesaj yazma. Gel bu videoya tıkla. Yıl yıl sana hangi konudan kaç tane soru çıkmış söyledim. Divan edebiyatı, Cumhuriyet dönemi, şiir bilgisi, edebi sanatlar, bunlara çok iyi çalışırsan zaten o sözcükte anlam, cümlede anlam, paragraf, her sene çıkan 4-5 soruyu da yaparsan zaten 16 tane falan yapıyorsun. Bunun üstüne çıkıp Emek abi ben 24'te 24 yapmak istiyorum diyorsan o zaman Batı edebiyatı akımlarına çalışacaksın. Tanzimat dönemine, milli edebiyata, Servet-i Fünun'a, Fecrati'ye falan filan çalışacaksın. İslamiyet öncesi Türk edebiyatına çalışacaksın. O zaman edebiyatı baştan sona çalışacaksın. Emek abin sana en önemli 3 konuyu söyledi. Bu konulardan kaçar soru çıktığını ve kaçar soru çıkacağını beklediğini söyledi. Umarım memnun kalmışsındır. Abone değilsen abone olabilirsin. Bir fikrin varsa yorum yapabilirsin, beğenebilirsin. Bir fikrin varsa mutlaka yorum yap. Çünkü ben bazen görüyorum yorumlarda tartışan, konuşan, muhabbet, sohbet eden öğrenciler görüyorum. Telefona çok bildirim geliyor. Ne oluyor ya diyorum, bir bakıyorum gençler yorumlarda kaynatıyorlar. Ben de onlara bakıyorum, uzaktan böyle kalp atıp hop çıkıp gidiyorum, işime gücüme bakıyorum ama çok hoşuma gidiyor. Gerçekten bildiğin yorumlarda sosyalleşenler var. Bir fikrin varsa yorum yap, belki senin gibi düşünen başkaları sana cevap verir veya senin gibi düşünmeyen işte hayır kardeşim bu böyle olmaz, işte hayır bu konu daha önemli, abi ya manyak mısın, nasıl buna çalışmak lazım falan filan yazabilirsin. O zaman Emek abin kaçar. Emek abin seni bayağı bir çok seviyor. Emek abi is watching, Emek abi is running. Bye bye. Bye bye.